Hüdapara olarak bu hafta 100 yılın felaketi olarak nitelendirilen yaşadığımız deprem sürecinden sonra artan kira ve konut fiyatlarına yönelik çözüm olarak iki projeyi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Biliyorsunuz deprem sonrası TOKİ tarafından yapılacak olan belli sayıda bir konut var. Fakat bu Şanlıurfa'daki yüksek konut fiyatlarını çok da etkilemeyecek. Yüksek konut fiyatlarını aşağı doğru çekmek ve bir dengede tutabilmek için iki çözüm önerimiz olacak. Birincisi belediyeler hazine arazilerin üzerine konut yapsınlar ve maliyetini halka satsınlar. Biliyorsunuz ki bir konutun maliyetini etkileyen en önemli girdi arsadır. Hazine arazilerin üzerine belediyeler konut yapıp maliyetini halka satarsa otomatik maliyetleri aşağı doğru çekecektir. İkinci proje ise şu. Halk bir araya gelsin kooperatif usulü. 50 kişi, 100 kişi, 200 kişi bir araya gelip belediyeye başvuruda bulunsunlar ve büyükşehir belediyesi hazine arası olan arsayı bedava olarak onlara hibe etsin. Onlar o arsanın üzerine kendi evlerini kendileri yapsınlar. Ve her iki proje önerisinde de sadece ilk kez ev sahibi olacak olan vatandaş gelsin, o uygun fiyatlı evde otursun, ev sahibi olsun. Bu iki proje gerçekleşirse Şanlıurfa'daki konut fiyatları otomatikman aşağı doğru çekilecek ve kira fiyatları da otomatikmen daha aşağı doğru çekilecek bir denge oluşacak. Bu projelerde temel strateji gayrimenkulü, rant ve zenginleşme aracı olmaktan çıkarmaktır.